Merhaba, Dogustan Asci kanalıma hoş geldiniz. Bugün baba bugün ne yapacağız?
Babacığım bugün enginar mevsimi dışında enginar yiyebilmek için enginar hazırlayacağız. Yapım çok basit. Bir ön pişirme yapıyoruz sadece. Şimdi ben beş tane enginarı ayıkladım. dörde böldüm. Hazır bir şekilde bekliyor limonlu suyun içinde. Onu hemen süzdüm.
Suyunu döktük bile.
Evet, bu suyunu döktüm. Senden hemen şu suyu boşaltmanı istiyorum. Bir bardak suyumuz var. Boşalt babacığım.
Ama niye sıcak geliyor?
Tamam. Tamam. Yarım e, fincan yağımız var. Zeytinyağı. Ve yine yarım limon suyumuz var. Yarım limon suyunu da döker misin?
Biraz daha içebilir miyim?
Sonra ben sana sıkarım. Bu enginarın hakkı. Şimdi Can, bu limonlu zeytinyağlı suyla bu enginarları şöyle bir karıştırıyoruz.
Bunu yanıma
Birazdan su kaynamaya başlayacak. Enginarlar sararmaya başlayacak. Biz bunu Canciko bak dört beş dakika böyle limonlu suyun içinde kaynadı. Bu suyu da atmıyoruz. Bu suyu da yine ya kabın içine ya da poşetin içine boşaltıp öyle donduruyoruz. İstediğimiz zaman pişirirken bu su da heba olmamış oluyor. Şimdi enginarımız soğudu. Buzdolabı poşetine bu enginarı dolduruyoruz. Plastik saklama kaplarına da doldurabilir. Bu altındaki suyu da kesinlikle atmıyoruz. Poşetin içine boşaltıyoruz. Şöyle havasını aldım. Tel zımbası yardımıyla poşeti zımbaladık. Enginarımız hazır.